Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Cümle çeşitleri nokta atış videosunu izlediniz. Şimdi sıra geldi tarama testine. Hemen tarama testini de aradan çıkartalım. Bugün şöyle bir 2-3 saatinizi lütfen cümle çeşitlerine ayırmış olunuz. Haydi başlayalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisi biçimci olumsuz olduğu halde anlamca olumludur? Biçimci olumsuz ne demek? Şu baktığın zaman bir mame olacak, bir değil olacak, bir yok olacak değil mi? Bunları istiyoruz. Biçimci olumsuz bu. Yani görüntüye bakar bakmaz tamam ya diyeceğimiz, özellikle eklerle, kelimelerle kendini hissettirecek olumsuz cümle. Anlamcı olumlu tamam, eylemin gerçekleşmiş olması. Bakalım. Elbette senin anlattıklarını birdenbire yapacak değildi. Evet, yapmayacak diyor yani, değil mi? Birdenbire yapmayacak. Bu anlamca da olumsuz, bunu geç. Okul derslerini ihmal ettiği an birçok noktada düşüş başladı. Düşüş başladı diyor. Bu eylem gerçekleşiyor. Olumlu bir cümle bu. Geç bunu. Yeni açılan markette yiyecek adına yok yok diyor. Şimdi yok yok, tamam yok. Yani biçim olarak kesinlikle olumsuz. Ama anlamca her şey var anlamında olumlu değil mi? Haydi Ceyhan yerinde hocam. Devam edelim. İkinci soruya bakalım hemen. Yukarıdaki numaralı cümlelerden hangisi basit cümledir diyor. Basit cümle fiilimsi olmayacak, tek yüklem olacak. Bakalım. Gelecek için hedeflerini daha da büyütmesi, büyütmesi mame, fiilimsi var, geç. Burada önce bir dershaneye yazıldı. Daha sonra ikinci cümleye geçiyor adam, hazırladı diyor. Geç bunu, tek cümle olacaktı basit cümlede. Programa uyabilmek için uyabilmek, fiilimsi var, geç. Her gün bir işi çıktığından dık dik sıfat fiil eki. O zaman 5 numaraya şöyle bir bakıyorum. Evet, 5 numarada fiilimsi yok. O zaman tek cümle var, tek yüklem var. Basit cümle, devam. Aşağıdaki dizenin hangisi devrik, birleşik bir fiil cümlesidir? Şimdi fiil cümlesi olsun. Yüklem sonda olmasın. Bakın Adana'da mesela yüklem sonda, ele bunu. Şöyle hızla bir bakıyorum mesela yaranamadı, ele bunu. Kapatabiliyordu, ele bunu. Daha ilk saniyede Bursa veya Denizli olacağını net bir şekilde görebiliyoruz değil mi? Devrik olup olmamasını bulmak daha hızlı, daha kolay. Şimdi fiil cümlesi mi ona bakalım. Hangisi hocam? Belirginleşmek fiil cümlesi. Çıkarmamıştı, çıkmamıştı. Tamam, sesi çıkmamıştı. Bu da fiil cümlesi. O zaman neye bakacağız? Birleşik olup olmamasıyla çözeceğiz. Ufuk çizgisi belirginleşti sabahın ilk ışıklarıyla birlikte. Bu bir basit cümle. Değil mi? Birleşik cümle değil. Sesi çıkmamıştı, arkasından koşar adım. Ha, ar, er, sıfat fiil eki. Girişik birleşik cümle. Hem birleşik hem fiil cümlesi hem de devrik cümle, yüklem sonda değil. Hadi devam edelim. Soru 4'teyiz. Yukarıdaki numaralı cümlelerden hangisindeki altı çizili sözcük çıkarılırsa cümlenin yapısı değişir? Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Yani ne demek istiyor biliyor musun? Ben sana kısaca söyleyeyim. Hangisinde fiilimsi var demek istiyor. Çünkü fiilimsi varsa girişik birleşik. Yoksa basit diyorduk ya, o yüzden. Mesela sapsarı çıksa ne olur, çıkmasa ne olur?
Gönderilenler. Ha, an, en fiilimsi var, çok net. Çalışkanlığı, kadar, koşu, buna çıksan olur çıkmasan olur değil mi? Tabii ki cümleye anlamsal katkıları var ama bizi anlam ilgilendirmiyor. Fiilimsi çıkarsa cümlenin yapısı değişir ya da gelirse. Bu cümlenin olumsuz soru ve devrik biçimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım hemen. <coughs> Bugün öğle vakti öğrencilerden biri size soru getirdi. Tamam. Getirdi mi? Olumlu sorusu olur. Getirmedi mi? Olumsuz soru olur. Onu başa çekerseniz devrik olur. Yani hocam hemen şöyle bir göz atıyorum pratik olarak. Mesela Ceyhan'da ne diyor? Bugün öğle vakti size soru getirmedi mi öğrencilerden biri? Hem soru sormuş, hem olumsuz yapmış, hem de devrik yapmış. Aman dikkat. Peki 6. sorudayız. Haydi hemen bitireceğiz arkadaşlar. Çok fazla sıkmayacağız sizleri. Aşağıdaki dizelerden hangisi barındırdığı yan yargı sayısı bakımından diğerlerinden farklıdır? Yan yargı dediği şey fiilimsi. Hangisinde fiilimsi sayısı diğerlerinden farklı diyor. Ben nerelere gelmeyi umdum da nerelere geldim diyor. Mame bir tane fiilimsi var. Saygımdan önünde eğilmekle makmek bir tane var. Sözlerinin gereksizliği yetmiyormuş gibi bir de üstü çıkması mame bir tane var. O filmleri izlerken ki ken bir tane var. Kaçıyorum gelmelerden uzak bir. Bilmelere yakın 2. Evet 2 tane. Ha 3. Göç edenler diyor. An en var 3 tane. Fark etmez, 2 de olsa bitecekti. Diğerlerinde birer tane. Haydi bitiriyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde ögelerinin dizilişine göre diğerlerinden farklıdır diyor. Hangisi ögelerinin dizilişine göre diğerlerinden farklı? Yani hocam neyi soracak bana? Devrik mi düz mü onu soruyor ya. Bu kadar basit. Hemen şöyle bir göz atıyorum. Düz. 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 Devrik değil mi? Düz. Bu kadar. Ögelerinin dizilişine göre konu anlatımında görmüştünüz, hatırlayacaksınız. 8. sorumuz hemen bitiyor. Yukarıdaki numaralı cümlelerden hangisi devrik, birleşik bir isim cümlesi değildir diyor. Şimdi devrik olmasın. Düz cümlelere bakalım. Hemen Adana devrik, ele. Bursa devrik, ele. Ondan sonra 3 numara devrik, onu da ele tabii ki. Abi bu çok net. Sadece devrik olup olmamasından Edirne'ye gittim zaten. Devrik cümle değil, bir isim cümlesi aynı zamanda birleşik çünkü burada bir fiilimsi var. Hatta görüşte de var. Devam ediyorum. Hemen 9. soruya bakalım. Hangisi yapısına göre diğerlerinden farklıdır? Yani basit birleşik kısmına bakacağız. Sıralı bağlı kısmına bakacağız. Aşağıdakilerden hangisi diyor farklıdır bakalım hemen. Anlattıklarını büyük bir dikkatle inceliyordu. Dıktik var. Fiilimsi var, girişik birleşik. Çamura bata çıka. Fiilimsi var, girişik birleşik. Bu görülesi manzara. Fiilimsi var, girişik birleşik. Şiirleri bir türlü ezberleyemedi. Fiilimsi yok, basit cümle. Ödevlerini yaparken ken var, girişik birleşik. Bu tarz sorularda yapı sorusunda 4 başlığa bakacağız aslında ama soruların 10 sorunun 9'u içiniz rahat olsun. Sürekli olarak böyle basit mi değil mi diye bakmanız da yeterli olacak sorular arkadaşlar. Haydi 10. sorudayız, bitiriyoruz. Hangisi yanlıştır demiş. Birinci cümle yapıca birleşiktir. Bakalım. Modernizm kavramı 1990'lardan itibaren bir daha eskisi gibi olmayacağı. Tamam, fiilimsi var.
Birleşik cümle bu. Girişik birleşik fark etmez. Beşinci cümle sıralı bir cümledir diyor. Beşe bakalım. Aksine dışladığı kesimleri de sisteme yeni pazara, yani pazara alarak tıkanmanın üstesinden geldi diyor. Hocam bu cümle tek bir cümle. Virgül koyarak bizi yanıltmaya çalışmışlar ama sıralı cümle değil hocam. İlla cümlede virgül varsa sıralı cümledir değil. Birden fazla cümle olacak. Ne diyor? 11. sorudayız. Cümlelerden hangisi öge dizilişi yönünden diğerlerinden farklıdır? Yani yine devrik mi değil mi diye bakacağız. Saniyesinde çözebilirsiniz. Hemen devrik olduğunu görüyoruz. Devrikler, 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 devrik değiller. Denizli devrik değil hocam. Saniyesinde. Geç hocam bunu. Bu dizelerde kaç cümle var? Hemen bakalım arkadaşlar. Bu tarz sorular tehlikelidir. Düşünme 1. Düşünmek biraz öteye saklanmaktır 2. Düşünmek zihinle uğraşmaktır 3 ve sevilmektir 4. 4 tane ayrı ayrı cümlelerimiz var. Bazıları bağlı olmakla birlikte birbirine bağlı olmakla. Devam. 13. cümle soru. Aşağıdakilerden hangisi sözde soru cümlesidir? Yani cevap beklemeyen sorudur. Bu dediklerinden sonra seni nasıl olur da affederim sanıyorsun diyor. Nasıl olur da böyle bir şeye girersin? İşte şöyle olur da böyle bir şeye girerim gibi bir cevap mı bekliyoruz? Hayır tabii ki cevap beklemeden sorulan sorular sözde soru cümlesidir. Mesela Bursa'ya bakalım. Beğendiğiniz ayakkabılar mağazamızın üst katında kısmında değil miydi? Evet oradaydı. Ya da Ceyhan. Eserlerinin takdir edilmesi sizce onu ne kadar etkilemiştir? Şu kadar bu kadar şöyle yapmıştır böyle yapmıştır. Yani hocam hepsi cevap bekliyor. Adana cevap beklemiyor. Çok seri çözüyorum soru çözümlerini. Nasıl olsa nokta atışlar, konu anlatımları falan derken olayı bitirdiniz. Şöyle bir üstünkörü baksanız dahi, dinleseniz dahi olayı bitirmiş olursunuz. 14. Aşağıdaki cümlelerden hangisi bu açıklamaya örnek olur? Bağımlı sıralı cümlelerde birden çok öge ortak olabilir. Ha, iki tane cümle olacak. Sıralı cümle olacak. Birden çok öge ortak olabilir diyor. Bakalım. Makale yazmak kadar zorlayıcı ve ayrıntı gerektiren bir eylem yoktur diyordu. Bu bir sıralı cümle değil zaten. Değil mi? Net iç içe cümle. Devam ediyoruz. Denemeleriyle lise çağındaki okurların dikkatini çekiyor. Mutlu oluyordu. Kim? O. Tek bir öge ortak. Ortalarda dolaştı. Yaptıklarının doğru olmadığını anlayınca üzüldü. O. Tek bir öge ortak. Arkadaşlarının sözlerini dikkatle dinledi. Bir kenara yazdı. Kim? O. Neyi? Sözlerini. Ha. Hem özne hem nesne burada ortak. Doğru cevap Denizli olacak. Çok uzatmadım. Bu soru çözümü cümle çeşitleri için fazla bile içiniz rahat olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.